Selamlar efendim. Bugün ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte klavyemizi tanıtıyoruz. Size klavyemizi gösteriyoruz. Aynı zamanda monitörümüzü kuruyoruz. Monitörümüzün ayaklarını kurup yerine yerleştirmeye geçiyoruz. Ve aynı zamanda da odamıza kurulumumuzu yapıyoruz. Kurulumumuzu izlerken iyi seyirler diyorum. Görüşürüz videoda. Evet, selamlar. Şimdi G815'in karşımına geçelim. Hatta bunu da detaylı yakından size göstereceğim. Şöyle kutumuz böyle. Şurada bantları var. Şurada ve şurada bantları var. Bantları açalım. Klavyeyi size gösterelim. Şöyle şuradan açalım yapalım. Şöyle açalım yandan. Bunu da bağlayalım, bir gösterelim hemen hızlıca. Hızlı bir bağlantı açalım. Gösterelim size klavyeyi de. Bu taraf ne oldu? Açıldı mı? Açıldı, evet. Açamamışız. Aa. Tamamdır. Şimdi şuradan açalım. Şuradan çıkartalım klavyemizi. Şöyle açalım. Kardeşim çıkar mı? Teşekkürler. Şöyle çıkartalım kutusundan. Şöyle bir kutuyla geliyor. Şöyle açalım. Şöyle bir yakına gelirsek daha yakından gösterelim. Şöyle Logitech yazısı var. Kutunun üzerinde. Ve şu şekilde klavyemize kavuşuyoruz. Şöyle çıkartalım. Şu kablosu. Şöyle şuradan tutalım şöyle. Klavyeyi çıkartalım. Ve ayrıca bu klavyenin bilek desteği var diye hatırlıyorum ben. Yanlışım yok ise. Yok mu var mı bilmiyorum. Şurada bir şey geliyor. Bu da Advanced, Play Advanced. Kendilerine reklamlar yaptıkları, çipler aldığımız için falan dedikleri kurulum programlanıptı. Kullanım kılavuzu diyebileceğiniz şeyler. Çok biz Türkler biliyorsunuz kullanım kılavuzu çok umursamayız yani. Kullanım kılavuzu vardır sadece bizim için. Şöyle koyalım. Şöyle gösterelim. Klavyemizi şöyle şuradan tutalım, şöyle açalım. Şöyle asma testi yapalım. Şöyle ses yapalım bize.
Özellikle Türkçe olmasına önem gösterdim ben. Türkçe olması önemliydi benim için. Çift USB port girişi var. Çünkü neden? Burada kendi üzerinde de şöyle gösterebileceğim gibi şurada da bir USB girişi var. Onu da kullanabilirsiniz. Çiftini bağlayıp böyle kullanabilirsiniz üzerinden direkt. Ki mantıklı mı? Mantıklı yani. Mantıksız gelmiyor. Neden mantıksız olsun? Belki de ikisini birden bağlarım. Yer olur ise kullanırım belki, öyle yaparım belki de. Belki. Şu kutuları açabilirsek inşallah şunu da kıvırmışlar böyle bir. Kıvırım kıvırım arkadaş. Kıvırım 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 kıvırım. Heh. Tamam, açtık kıvrımlarını. Evet. Şimdi bunu takalım, bir tanesini göstereyim size. Evet, şu tek. Ve şöyle tatlı bir yanışı var, göstereyim size şöyle. Tatlı bir yanışı var şöyle. Hatta bunun modu var mı? Modlar nerede değişiyor bilmiyorum. Bu ses tuşu. Direkt ses multimedya. Şarkı ileri, şarkı geri, durdur. Sessize al. Şurada mı ışık değiştiriyoruz galiba, evet. Işık söndü, yandı. İşte modlar var, M1, M2 var. Şöyle hem de böyle böyle ışıklı ışıklı yanıyor. Tatlı yanıyor, çok absürt yanmıyor. Şöyle yapacağız, çalıştıracağız, kullanacağız. Evet, kutumuzdan başka çıkıyorum. Kutumuzu bir daha kurcalayalım. Başka bir şey var mı kutumuzda? Bir şey eksik kalmasın. Çünkü sanki ben bir desteği var gibi hatırlıyorum. Önce olabilirim. Bakın çıktım, tamam, bir desteği yok kutunun. Tamamdır, klavyemiz böyle, tamam. Klavyemiz de böyle arkadaşlar. Ben memnun kalacağımı düşünüyorum. Kullandığım dosyalardan da fikir aldım zaten. Şöyle ayaklarını da şuradan şöyle kaldırıyoruz. Şu şekilde göstereyim son halini, yerde duruşunu. Çok yüksek değil, çok alçak da değil. Tam ideal seviye benim için. Hatta caps lock tuşu nerede yanıyor bunun? Caps lock nerede ya? Aha şurada. Tam caps lock'unu açtığım zaman şurada caps lock ışığı yanıyor. Num lock ışığı yanıyor. Şu üç tekerle ses modu çok güzel. Çok hoşuma gitti bu. Çünkü bilgisayarı FN'ye basıyordun, artıya basıyordun, şey yapıyordun, formasyon yapıyordun da açıyordun. O uğraştırıyordu. Şöyle ışık modları var. Ya da bunları atayabiliyorsunuz M1, M2, M3 olarak. Ben büyük ihtimalle M1'de bırakırım. M1 üzerine şu G tuşları, şu G tuşları gördüğünüz gibi şu G tuşlar. Bunlar programlanabiliyor tuşlar. Dediğiniz özellikleri atayıp istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Onun dışında başka şu an bir şey var mı? Klavye ile ilgili hepsi buydu. Klavyeden geçelim. O zaman klavye ile ilgili açalım, bu kadardı.
Evet, selamlar. Şimdi de geldik. Bilgisayarımızın en güzel parçalarından birisi. Klavyeden sonra, kasadan sonra geldik monitörümüze. Evet, monitörümüzü açalım. Biraz böyle. Şimdi 27 inç. Hafiften ben bahsedeyim, 27 inç monitör. 2K 170 Hz olması lazım. 170 Hz bir monitör. Tabi hardcore FPS oyuncu olmadığım için o kadar da yüksek yüksek uçup 240'lara, 360'lara çıkmaya hiç, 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 hiç gerek yok babacığım dedim. Aldım 170 Hz'imi, oturdum yerime. Gerek yok abartılı diğer özelliklere girmeye. Şöyle yatıralım. Şöyle çekelim, çıkartalım. Zaten IPS gerekli. IPS önemli benim için, IPS olması. Niye? Çünkü ben aynı zamanda video editör olduğum için sadece yayın yapıyor değilim. Kendiniz vardır zaten video editörlüğü, video uğraştığımı, montajla uğraştığımı. O yüzden gayet önemli benim için 144 Hz'de olsa, 360 Hz olsa çok kasmazdım ama 2K ve IPS olması çok önemli benim için. Şimdi buraları açtık. Gel babacığım, şunu açacaksın, tamam. Bak ya, bak ya, ne kavga çekildi abi bu. Heh. Şunu açtık, tamam. Heh. Sen ben daha bak, sen bana çıkarsın. Ama bunu öyle bir tutmuşlar ki yani çıkartana aşk olsun. Hı, tamam, açtık. Ve şuradan şöyle ViewSonic mis gibi monitörümüz. Şöyle açalım. Şöyle. Direkt bismillah direkt çıkartalım, şöyle yatıralım şunu. Yatıralım şunu, hatta direkt alalım. Şöyle monitörümüzü. Evet. Şöyle canavarımızı çıkarttık. Şöyle monitörümüzü açalım, hemen size gösterelim yanında. Şöyle. Hop, şöyle gösterelim monitörümüzü böyle. Umarım güle güle güzel güzel bol bol kullanırız, eğlence eğlence hep beraber diyerek o zaman artık yavaştan toplamaya, hızlandırmaya, buraları hızlandırıp toplarız, kasayı kurarız, gösteririz size. O zaman toplarken görüşürüz. Selamlar, evet monitörün kutu açılımını yaptık. Şimdi ise montaj kısmına geçelim. Montaj kısmı nasıl olacak? Şurada vidalarımız var, şöyle. Bu vidalarımızı alacağız. Şuraya geçireceğiz. Şu ucudan şuraya geçireceğiz. Sonra onu buraya takacağız şöyle.
Göstereyim. Şöyle takacağız, bağlayacağız. Şu da atarken gelen bir vida aparatı, vidalama aparatı diyelim kısaca. Sonra onu taktık, şöyle oturt orada diyelim. Şöyle oldu ya, şurası var. Şunun da burası var. Bunu aldık. Şöyle taktık. Alttan da bunun vidalaması var. Büyük vida. Şu büyük de büyük ihtimalle buranın. Böyle vız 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 burayı da vidaladık. Ondan sonra aldın bunu masana koydun, kullandın şeklinde olacak. Ama ne yapalım? Hadi montaja geçelim. Önce şuradan takalım hatta biz şöyle direkt hazırlayalım yerimize en güzeli. Bir anda şu sandım. Şimdi öyle bir oturdu ki göçtü. Şunu takalım hatta direkt. Şöyle yapalım. Takalım. Evet, şimdi biz montajımızı yaptık. Montajı niye göstermediniz diyebilirsiniz. Akıllı ben. Nasıl yapıyorsa şuradaki şurada.
Çek otur.
Şöyle göstereyim size, şöyle göstereyim hatta daha iyi olur. Şöyle şuradaki vidayı takarken bir şekilde içine kaçtı böyle, yavaş yavaş içine kaçtı. İçini çıkar işte tek tek şöyle göstereyim yakından. Şöyle kablo, şuradaki vidaları sökmeye çalışacağız. Sökeme sökeme şu tarz bir yıldız oldu halde düz vidayla söktük işte, bir şekilde çıkarttık. Öyle böyle işte oynuyoruz, çıkıyor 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 çıkıyor. Şunlar takıyoruz o küçük yerleri. Takarken bir sıkıntı oluyor. Hop hop düşüyor, onu ara. Kalk nereye düştü küçük bir şey. Derken beraber babamla beraber taktık onları. Ve şu anda şöyle göstereyim diye size direkt şöyle göstereyim. Bu şekilde ayaklarıyla duruyor. Hatta bunun filmi var. Beraber sökelim filmini. Ne dersiniz? Filmi vardı bunun galiba. Ekran koyucu filmi çıkmış mı? Çıkmış galiba. Sökmüşüz. Şey yaparken. Şöyle elime atayım. Film varsa da çıkar, yoksa da çıkar. Şurada da bir film var. Tabi burada film duruyor. Dursun. Sökelim ve monitörümüz kullanıma hazır. Bunu takarım. Ben taktığımda tam olarak bilgisayarda son halini siz dostlar görürsünüz, izlersiniz. Teşekkürler.
Şuradaki güzelliğimizi de yavaştan kapatalım. Çünkü bunu buraya doğru alıp oraya doğru geçireceğiz. Hop hop. Bunu şöyle hop kapatalım. Hop kapandı. O tamam. Bunun power'ını sökelim. Önce şu kablo karmaşasını çözmek için öncelikle yapıya dönüyoruz. Kablo karmaşasını çözelim şöyle. Monitörümüzü alalım. Yeni monitörümüzü şuradan şöyle geçelim. Yeni monitörümüzü alalım. Ve kaldıralım şöyle güzelliğimizi getirelim. Yerine doğru koyalım. Şöyle geçelim. Şöyle alalım. Şöyle bir sonraki şöyle. Şöyle tutalım. Amanın amanın amanın. Amanın be deriyorlar. Ama şöyle ben geçeyim. Yüksek de kalacak tabii, yüksek kalacak tabii ki mantıken. Şimdi şöyle alacağız. Birazcık daha. Sen biraz daha şunun üstünde kal. Şöyle kal, bizde kal. Tamamdır. Şöyle bakıyorum. Dışarı çıkan kablo fazlalığa bakıyorum. Gayet okey duruyor. O halde yavaştan kasayı bırakmadan önce şuraya ben bir de elden geçireyim. Ve kasayı koyduktan sonra görüşelim. Evet, şimdi artık yavaştan mekanımıza ekranımızı yerleştirdik. Monitörümüzü koyduk. ViewSonic monitörümüz. Burada eski Asus 75 Hz'lik monitörümüz burada. Bir mikrofonumuz. Hani detaylı olarak ben bunu bilgisayara geçtiğimde çift PC nasıl yayın yaparız, nasıl ses aktarırız onları anlatacağım, öğreteceğim sizlere de. Kasamız da burada. Daha hemen şu kasayı alıyorum. Yerine koyuyorum. Yeni mekanına götürüyorum yavaştan, şöyle alıyoruz. Artık yeni mekanda hayırlı olsun diyoruz. Şöyle koyalım direkt. Şimdilik. Çok düz olması önemli değil. Yerleştireceğiz şimdi parçaları. Öncelikle şurada kabloları alalım. Tutalım şöyle çekelim. Şöyle şunu alalım. O düşemesin. Şimdi şu güzelliği alıp şöyle yerine getirelim. Getirdik yerine. Bunun yeri buraya. Eski kasayı da kullanacağız tabii ki. Onu da kullanacağız biliyorsunuz. Onu da, onu da, onu da, onu da.
Şimdi şu parçaları monitöre bağlayalım. Geçelim. Hop bakalım, kalkalım yavaştan ayağa. Tamamdır, o zaman neye geçiyoruz? İkinci kasanın kurulumu. İkinci kasanın kurulumunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kasayı şurada duruyor. Alıp buraya koyacağız. Kasayı büyük ihtimalle. Kasa burada olacak ki kasa. Ondan sonra şöyle bir masa koyacağız. Üstüne monitör. Eski klavye, eski mouse. Bir mouse var zaten. Gaz o sadece. Onları koyacağız. Buraya da edeceğiz. Ondan sonra kasa içinde, bilgisayar içerisinde kurulumunu size yavaş yavaş ağır ağır anlatacağım. Evet arkadaşlar, kasamızı bunun üstüne koyacağız. Kasayı mı pardon. Ekranı buraya koyacağız, monitörü. Önde klavye, mouse ayarlanacak ve burada oturup şuradan da yayın kontrol edecek olacağım. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Kasayı buraya, şuraya kasa getireceğiz. Şöyle göstereyim, kasa getireceğiz. Ben şunu yavaştan kapatayım. Kasa getirelim. Devam edelim. Evet, kasamızı getirdik. Eski emektar kasamız, güzel kasamız. 5 yıllık kahrımız çekti vallahi bu kasada. Öyle böyle değil. Büyük ihtimalle şöyle koyacağım şunu. Şöyle kasayı koyacağım. Hem kablolama açısından yakın olsun hem de rahatça masamızı kuralım edelim diye. Şöyle koyup belki şöyle koyabilirim hatta. Ama oradan gelen kablonun uzunluğuna bağlı. Şu kablo uzundu galiba. Bu kısa olan mıydı? Hem kısa olan, şu daha uzun, doğru. Evet, şu daha uzun. Bunu alacağız. Görüntüyü HDMI üzerinden aktaracağız. Bu kasaya vereceğiz. Bu kasadan da şu HDMI üzerinden aktarıp yayına vereceğiz görüntümüzü. O yüzden kasayı şurada gördüğünüz gibi bir dön çektik biraz daha. Sonra ne yapalım? Öncelikle masamızı kuralım.
Selamlar efendim. Şimdi size masadaki o düzenimizi göstereyim. Artık böyle bir kurulum yaptık. Bu şekilde yayın yapacağız size diyeyim. Ne yapalım o zaman, gösterelim size. Evet arkadaşlar, oturduğum düzeni göstereyim. Oturduğum yerden göre çekiyorum diye bilerek. Oradan daha rahat anlayın diye. Eski emektar kasamız burada. Görüyorsunuz. Şöyle konumlandırdık. Şöyle eski monitörümüz, ana monitörümüz de bu. Bunu diğer yayın aktardığım, görüntü aktardığım bilgisayarına monitörüne kullandım. Şöyle şekilde göstereyim. Klavyemiz, mouse'umuz şu şekilde. Şimdi bu yeni monitörümüz 2K olan 144 ama 170 Hz'lik monitörümüz 144 hep neyse aldım alışmış 44'e. Şöyle göstereyim. Oradan da bu da bizim klasik yılların mikrofonu 2018'den beri bize ver Rodenti USB. Şu da benim yan ekranım. Bu da benim emektar kasamın ikinci bilgisayarının monitörüydü. Yayın bilgisayarının monitörüydü. Onu da buraya aldık. Buraya işte biz yaptık diye biz şarj şimdi. Burada gamepad'imiz var görüyorsunuz. Şu G710 seviyesi kendisini. Mouse'umuz MSI DP0 Clutch DP07 herhalde. Hatırlamıyorsam. İşte bizim mouse'dan sonra monitörün altında klavyemiz. Şöyle göstereyim güzelliğimizi. Şöyle hop çekeyim. Şöyle göstereyim. Bir de ayağa kalkıp göstereyim size buradan. Şöyle odamı şöyle ortamı şöyle göstereyim. Tabii Wallpaper Engine alacak paramız olmadığı için böyle şeyleri kendimiz size gösteriyoruz. Vallahi yapacak bir şey yok konuda. İdare çekin o konuda. Wallpaper Engine sponsorumuz olursa hiç hayır demeyiz yani. 4K. Size güzel duvar kartlarıyla yayınlar göstermek isteriz. Şöyle ortamda göstereyim son kez. Hatta oturum mont yerden şeyle göstereyim bakın. Şöyle. Şuraya görüyor musun? Şöyle. Şurada montun çektiğinde anında bu ışığımız. Burada kameramız. Bunun içine böyle koyuyorum. Buradan beni görüyorsunuz. Buradan böyle, buradan bu açıdan böyle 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 buradan beni böyle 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 çekiyor. Görüyorsunuz buradan. Yanıtayım size. Şöyle bir daha ayağa kalkayım. Sistemi bir daha şöyle ayakta göstereyim size. Şimdi kasa burada, monitör burada, tamam mı? Bu benim yayın kontrol ettiğim bilgisayar. Şimdi şuraya geçiyoruz. Burada oyun oynadım. Ana şeyimi yaptım. Monitörüm burada. Görüyorsunuz. Video izliyoruz. Şu yayında oyun oynuyoruz. Şunu bunu yapıyoruz. Görüntümüz buradan akıyor yayına. Sonra burada chat'i kontrol ettiğim, ona baktım, bunu gördüm, şunu yazdım ettim dediğim monitörüm var. Şurada böyle tık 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 bazen oynadım. Neyimiz var? Klavyemiz. Dımız dımız. Görüyorsunuz. Ortamımız böyle.
Umarım beğeni keyif alırsınız diyelim dostlar. Teşekkürler hepinize. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sistemi tamamen kurulu bitirdik. Bir de kendimi böyle uzaktan size göstereyim arkadan nasıl sistem diye. Arkadan da böyle duruyor. Şöyle göstereyim etrafı. Sistemimiz aynen böyle bu şekilde sistemimiz. Teşekkürler hepinize. Siz sayenizde inşallah daha iyi yayınlar, daha iyi bir yapacağız. Daha tatlı eğlenceli içeriklerle beraber olacağız diyelim. O zaman diyoruz. Görüşürüz. Kapanışta görüşürüz. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenseniz videoyu beğenmeyi, değilseniz sana kanalıma abone olmayı unutmayın. Tıklayın bir abone ol yazıyorsa basın oraya abone ol yazsın. Bir de beğenmezsen bir beğen tuşuna bas. Sonraki videomuzda ne yapacağız, ne anlatacağız. Sonraki videomuzda da Elgato H60 Pro var bizde bildiğiniz gibi. Onun kurulumunu yapacağız. Bağlantıları nasıl olmamalı, nasıl doğru yapılmalı anlatacağız. Ses ayarları nasıl olmalı, görüntüyü nasıl doğru şekilde aktarırsınız yayınınıza. Bunlardan bahsedeceğiz. Sonraki videoda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Cici bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.